Efendim merhabalar. Yani öncelikle şöyle söyleyeyim, sesim için özür dilerim ama ben böyle bir hastalık görmedim. Allah beterinden saklasın diyelim yine. Bayağı <coughs> sarstı. Yani böyle şimdi sesimde bir şeyler kaldı ama e, nasıl bir mikropsa yani gerçekten e, bayağı bir böyle bayramımızı, çoluk çocuk her şeyi e, yani biraz sıkıntılı geçirdik ama çok şükür tabii gündemde yoğun biliyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, ya e, öyle bir kaos e, oluşturuyorlar ki bakın dün akşam İsrail Suriye'ye vurdu ve Suriye'de Türkiye'nin kuracağı üslerin olduğu yere vurdu. Bugün de üst üste İsrail'den açıklamalar var. Yani Türkiye'nin Suriye'de olmasından rahatsız olduklarını söylüyorlar. Rahatsız olmaları kadar doğal bir şey yok. Ama işte <coughs> onlar orada bir şeyler karıştırırken, Trump gümrük vergilerini açıklarken bizim ülkemizde de böyle içeridekiler oydu buydu şuydu falandı filandı boykotla birlikte bizi insanları farklı şeylerle meşgul edip yoruyorlar. Neyse, netice itibariyle her zaman söylüyorum ya, iftiranın birin, bini bir para, bu benim için de geçerli. Türk polisine iftira atanların sana bana iftira atmalarından <laughs> şey yapacağız. Kimin ne olduğunu herkes biliyor. Kimlerin ne yazdığını, yazanların niye yazdığını da herkes biliyor. Ama gerçekten çok üzüldüm. Ee, Yekta Kopan, e, Berna Laçin, Melek Mosso, Melike Demirhan'da paylaştıkları, sanıyorum Ahmet Ümit paylaşmış onu da ilk olarak yanlış hatırlamıyorsam, e, gözaltına alınan kadınlara Türk polisine, polisinin taciz ettiği iftiraları her gün konuşacağız, her gün konuşacağız tabii. Emniyet Genel Müdürlüğü bunlarla alakalı bir açıklama yaptı. Ve e, bazıları tweetleri siliyor, bazıları link değiştirmeye çalışıyor. Yani bu kadar gözleri nasıl kör? Yani şimdi tabii bunlara baktığımda değerli dostlar, anlatabiliyor muyum? Diyorsun ki ya polise bu iftirayı atan ona Allah, hepsi söylüyorum ya, çamur atisi kalsın. Bu dezenformasyonla mücadele hesabını hepsi takip edin dedim ya. Yani ama şimdi biliyorsunuz e, bunlar bu boykot olayında e, oyuncular boykota çağrı tuttular. Şimdi T R T oyuncularından işte <clears throat> Aybüke e, dizide e, dizisine e, şey Aybüke Pusat'ın e, oyununa aman, e, dizideki rolüne son verdi T R T. Bunlar T R T şunu dedi bunu dedi. Günlerce e, Gökhan Ünver adındaki komedyen hiçbir şey yapmadığı halde sadece tepkisiz kaldı diye adamın bütün oyunlarını <coughs> iptal ettirdiler. Hedefe koydular, linçlettirdiler ama T R T kendi kurumuna oyunculuk yapan bir kişi E, kendi kurumunu boykot etti ve onun işine son verdi diye e, vay T R T bizim, T R T devletin falan filan, neyse. Sonra bir takım oyuncular da gözaltına alındı. Şimdi adli kontrol Şakir Paşa konağı mı ne var? Oradaki çocuk e, söyleyeyim ben size. Yani Cem Yiğit Üzümoğlu ve e, Direnç Atakoy gibi isimler boykot çağrısı yaptığı için değil. Onu söyleyeyim. Adem Metan açıkladı. Herkes sadece boykot çağrısı yapanlar zannediyor. E, sanat camiasının sokak eylemleri için organize eden bir WhatsApp grubunun parçası olduğu için gözaltına alındılar. Oyunculara baskı, fişleme, dışlama, bunların kayıtlı olduğu iddiaları var. Bu yüzden gözaltına alındılar. Ama Cem Yiğit Üzümcüoğlu adli kontrol serbi, e, kay şeyiyle serbest bırakıldı. Şimdi <coughs> enteresan günlerden geçiyoruz. Yani eğer sivriysen, sözün geçiyorsa da hiç acımıyorlar. Ben size hep söyledim ya, vahşiler. Belden aşağı namus, şeref atıyor, ediyor şunu. Diyorsun ya bunlar insan olamaz. Gerçekten de bunlar insan olamaz ve insan da değiller gerçekten. Anlatabiliyor muyum? Hani size hep diyorum ya, çocuk yetiştirmek ne kadar önemli. Şimdi boykotun patladı tabii, millet gitti alışverişe yaptı falan ama burada önemli olan bakın, Türkiye'nin etrafında dönen o kadar oyun var. O kadar şey var. Bu arada bir iddiaya göre Viral House isimli influencer ajansı eylemlere destek vermeyen influencerların işbirliklerini iptal ettiğini duyurmuş. Çok sayıda influencer'ın ajanslardan, ajanslardan gelen baskılar nedeniyle paylaşım yapmak zorunda kaldıkları da iddia ediliyor. E, ifade ediliyor, iddia ediliyor haberlere göre. Ha, şaşıyor musun? Şaşmıyorsun. Yani netice itibariyle ben de son üç gündür özellikle yemediğim hakaret, uğramadığım iftira, almadığım tehdit kalmadı. Ama <coughs> herkes e, yani sonunu beklesin. Yani ibretlik olur çünkü Allah'ın değirmeni ağır öğütür, iyi öğütür. Şimdi tüm bunlar yapılırken kendileri istediklerini linç ediyorlar. Kendileri istediklerinin işine son veriyorlar. İstediklerini piyasadan siliyorlar ama onlara kimse hiçbir şey yapmayacak. Ve onlar kendilerinde bu hakkı görüyorlar. Hatta mesela tepeden konuşan var. T R T derhal kızı diziye geri al falan <laughs> diyen falan filan var. İşte T R T bizim vergilerimizle. Okey tamam. Sizin vergilerinizle. Bizim de vergilerimizle. Sadece sizin değil. Ama tabii tekrar etmekte fayda var. Hani bizler e, iyi niyetten, yani ben yıllarca söyledim. Biz bu zihniyet bizi kapılarının önünden bile geçirmedi. Bırak bir söyleşiyi, bir şeyi, bırak bir oyuncu yazmış. Paralı bir e, parayla salon bile vermiyorlar. Bu zihniyet böyle. Yani bizler tabii bu tarafın zihniyeti daha iyi niyetli olduğu için Daha iyi niyetli olduğu için bunlar da böyle işte tabii o güçlendiler. Ama ben hep eleştirdim. Yani ben dizi görmek istemiyorum artık. Bak buna T R T'de dahil, işte A T V'de dahil, o dahil. Gerçekten bu diziler <coughs> gündüz kuşağı programları toplumun dengelerini bozdu, ahlakını bozdu. Olmasın kardeşim. Adam gibi iki tane dizi yapın. Şuurlu oyuncuları oynatın. Tamam, onlar da kendileri yapsınlar. Dijital platform diye bir şey var zaten değerli dostlar. Ama yani e, bunları e, iyi okumak lazım. Bizim ülkemizi hep böyle işte gezi olaylarıyla yordular, on beş Temmuz'da yordular, yangındı, seldi, oydu, depremdi derken. Bak Çin yapay güneş üretmiş. Çin yapay güneş üret yapıyor. Biz ülkemizdeki bazı böyle gerizekalılarla uğraşıyoruz. Yani çok enteresan. Yani Çin yapay güneş üretmiş. E, H L üç reaktöründe e, iyon ısısı yüz on yedi milyon, elektron ısısı yüz altmış milyon dereceye ulaştı diyor ya. Yani adam bunu yapıyor. Biz de bunlarla bak yani bari size diyorum ya, mesela Emniyet Genel Müdürlüğü'nün o şey pardon dezenformasyonla mücadele hesabını da alın, takip edin. Bir yalanı atsınlar, anlatabiliyor muyum? Yalanı atsınlar. Aynı o emniyete attıkları, yani Berna Laçin, Melike Demirağ, Melek Mosso, ya siz nasıl vicdansızsınız ya? Siz Güzide teşkilatımız polislere gözaltına alan kadınlar, tacize uğrayan kadınlar, her gün konuşacağız, her gün konuşacağız. Hani çamur at izi kalsın dönemindeyiz. Öyle bir döneme geldi. Herkes herkesin hakkında yazıyor. Onu yazıyor, bunu yazıyor. Hayatında görmediğin, hiç gitmediğin yerleri gitmiş gibi, görmüş gibi yazıyor. Yani artık ne yapalım? Hani veriyoruz, avukat uğraşıyor. Yani avukatlıkta bir yerde bakıyorsun yani. <coughs> Gerçekten kolay bir iş değil. Hangi biriyle uğraşacaksın? Evet, polise, polisimize ee, atan Ahmet Ümit, evet ilk çıkartan. Yani bunu nasıl atabiliyorsunuz ya? Bunu nasıl atabiliyorsunuz? Ya hayret ediyorum yani polisimize bu iftirayı atacak kadar yani, ama dedim ya konu burada Türkiye hedef. Bak İsrail'den sesler geliyor. Trump ne yapıyor? Gazze'yi toplama kampına çevirmeye çalışıyor. Bak her gün yine onlarca kişiyi katlediyorlar. Ama bu Mesela Ceyda Düvenci de demiş ki olanları aklım almıyor diyor. Suç sayılmayan bir fikri beyan ettiği için diziden çıkartmış. Ya sen düşünsene. Kendisi de N T V'de çalışıyor. Bıraksın o zaman N T V'yi. Onun o grubu da protesto ediyorlar. Sen niye? Ha program, bak program yapacaklar, para kazanacaklar. Oradan yiyecekler, içecekler. Hem de canlarının istediği gibi protesto edilecek. Ya sen şöyle bir şey düşün. <coughs> Sen ekmek üreten bir fabrikasın. Sende çalışan birileri senin ekmeğini protesto ediyor, almayın diyor. Onunla çalışırmış. Çalışılmaz. Ama böyle bunlar algıyla, daha doğrusu algı yapmalarına da gerek yok. Ya bu ülkede Kız Kulesi'nin tadilatında Kız Kulesi çalındı diye inanan bir kitle var. Ve o kitleye de her şeyi inandırmak ve kitlemek gerçekten çok kolay. Çünkü onlar ona inanmak istiyorlar. Yani Gülben Ergen Gökhan Ünver hakkında bir laf söylemedi. Vay niye fikriniz, adam fikir de beyan etmedi. Hani adam fikir beyan eder anlarım. Adam fikir de beyan etmedi. Tepkisiz kaldı. Adamın bütün işlerini bitirttirdiler. Aybüke Pusat için vay haksızlık şu bu bilmem ne. Bak Melek Mosso'nun çıktı gözaltına. Gözaltında cinsel saldırıya uğrayan kadınların her gün kadınları her gün konuşacağız ve bunu di, dil, e, buna direneceğiz. Bak bu e, şey <coughs> bunları vicdansızla paylaşabiliyorlar ya. Ondan sonra anlatabiliyor muyum? Neden acaba diyorlar böyle oldu. Ama zihniyet o. Onlar seçilmiş ya. Onlar hepimizin sahibi. Sizin benim sahibimiz. Ya gerçekten ellerine fırsat geçse daha neler yapabileceğinin resmen frang, fragmanını gördük değerli dostlar. Resmen. Oysa ki bizim Türk polisi her zaman yurt dışındaki polisleri görüyorsunuz. Ama tabii şu da var. Fransız dergisi L'Express ne demiş? Erdoğan, Fatih Sultan Mehmet ve Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra en tehlikeli Türk. Hayır, size göre tabii en tehlikeli Türk. Belki de en doğru Türk değil, belki de değil, evet gerçekten öyle. Ve İsrail Dışişleri Bakanı ne diyor? Türkiye Suriye'yi himayesinin altına almak istiyor. Bunu kabul edemeyiz. Olay bu. Ama benim dünyada bunlar olurken, dün resmen Suriye topraklarını İsrail vururken, Suriye'de işte seferberlik çağrıları camilerden yapılırken bizi nelerle meşgul ediyorlar. Bu bir oyundur. İşte o oyunu kuranların oyunudur. Siz burada bunlarla meşgul olurken onlar orada çok daha büyük işler peşindedirler. Bak İsrail Savunma Bakanı diyor ki Suriye lideri Koloni'yi uyardım. Eğer İsrail'in çıkarlarına zarar veren düşman güçlerin Suriye'ye girmesine izin verirsen en ağır bedeli ödersin. Suriye'ye girmesine izin vermek ne demek? Derken Suriye'de bizim kuracağımız üstten düşman güç derken de Türkiye'den bahsediyor. Evet, içinde bulunduğumuz konjonktür bu değerli dostlar. Bir de S üç yüzleri ne yapacağız falan diyordu ya birileri. İşte S üç yüzler biliyorsunuz ne? İşte havadan gelen onların o demir kubbesi gibi gelen şeyi tespit edip havada imha ediyor bombaları. Yani belki de oraya konuşlandıracağız. Ama tabii içimizdeki bazılarına bunları anlatmanız mümkün değil. Onlarda böyle bir batı şeyi var. Avrupa Birliği de demiş ki işte Türkiye bat, batıya uyumlu olma, Avrupa'ya uyumlu olma. Niye? Biz zaten Avrupa ülkesiyiz. Hayır, diyor ki yani bize tabi olmalı. Bizim içimizdeki bazıları da bunlara adeta kölelik ve köpeklik yapıyorlar. Bu arada Türkiye Varlık Fonu T V F Türk Telekom'un yüzde elli beş hissesini satın alımı için iki bin yirmi ikide kullandığı kredinin borcunu erken kapatarak yüz elli milyon dolardan fazla faiz tasarrufu sağlamış. Bu da var. Yani krediyi erken kapatıyor ve faiz tasarrufu yüz elli milyondan fazla sağlıyor. İşte biz asıl bunlara hedeflenirsek, e, odaklanırsak etrafımızda dönen oyunları da çok iyi anlayabiliriz değerli dostlar. Türk polisine, Türk askerine kim iftira atıyorsa o iftiraların altında kalsın. Ve kim kime iftira atıyorsa, yalan söylüyorsa, itibar suikastı yapıyorsa gerçekten onların da yatacak yeri yok. Çünkü hayat bumerang gibi dönüp dolaşıp size geliyor. Bu yüzden her şerde bir hayır vardır. Herkesin ne olduğunu anlıyoruz. Zaten paylaşılan hesaplara bakıyorsunuz. Herkesin zihniyeti ortada. Zihniyeti belli. Ama buradaki konu bizim iç politik. Zaten bakın Ekrem İmamoğlu konuşuluyor mu? Özgür Özel işte kurultayı, pazar günü kurultayla genel başkanlığı tekrar alıp Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması için gereken ona da itibar suikastini yaptılar. Hakaretler, küfürler. E yapıp şaibeli kurultayın üstünü kapatacak. Hani Ekrem İmamoğlu şu anda konuşuluyor mu? Hayır. Bu arada Murat Ongun'un e, bir avukatı da itirafçı olmuş. Hayır, itirafçı olanlar da kendileri, ben anlamıyorum. Biz zaten bir şey bilmiyorduk ki itirafçı olalım. Evet. Yani bu arada hani dedim ya, bu kadar Türkiye tarihinde bu kadar siyasette ve medyada bu kadar aşağılık bir dönem yoktu. Bu kadar halkı aşağılamak, insanlara bu kadar, askerine, ordusuna, vatandaşına, gazetecisine bu kadar aşağılık bir. Ben insanlara diyorum ya, insanlığını kaybetmişler. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmayı geç zaten. Allah'tan korkmaz.
Ve akıllarına gelen her şeyi yazıp çamura izi kalsın ama Allah'ın izniyle kalmaz. Evet değerli dostlar, sesimden dolayı özür diliyorum. Yetişmeye çalışıyorum gündeme. İnşallah yarın daha iyi olacağım. Dediğim gibi aman Allah vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, ezanımızı korusun, birliğimizi bozmasın. İçten dıştan ne kadar düşman varsa onlara da fırsat vermesin. Ama konu Türkiye'nin dünya üzerindeki yeri güçlenmesi. Etrafta onlar orada başka şeyler yaparken burada bizleri birbirimizle düşürmek <coughs> ve meşgul etmek için kullanıyorlar. Bunu da unutmayın. Herkes çoluğuna çocuğuna sahip çıksın. Eylemde hak, boykotta hak, her şey hak ama bir usulü var. Bunun bir anlatabiliyor muyum? Yolu yordamı var. Her şey sana hak, senden başkasına hak değil mantığı tam bir faşizm mantığıdır. Görüşmek üzere.